Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya anlaşmayı askıya almıştı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan tahıl koridoru açıklaması. Milli Savunma Bakanlığı, Rusya'nın Sivastopol'daki saldırılar nedeniyle tahıl girişiminin geçici olarak durdurulduğunu, Birleşmiş Milletler ve Türkiye'deki makamlara ilettiğini belirterek, sorunun çözümü ve tahıl girişiminin bugüne kadar koordinasyon içerisinde başarıyla sürdürülen faaliyetlerinin devam etmesi için Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar muhataplarıyla ve ilgili makamlarda kendi aralarında görüşmelere ve koordinasyonuna devam etmektedir açıklamasında bulundu. Rusya Savunma Bakanlığı'nın Ukrayna'dan tahıl çıkışını sağlayan anlaşmayı askıya almasına ilişkin Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Açıklamada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres riyasetinde 22 Temmuz'da imzalanan Karadeniz Tahıl Girişimi Belgesi kapsamında Müşterek Koordinasyon Merkezi kurulduğu anımsatıldı. Merkezin çalışmaları sonucu bugüne kadar Ukrayna limanlarından 9,3 milyon ton tahılın ihtiyacı olan ülkelere emniyetli sevk edildiği bildirilen açıklamada, Rusya'nın 29 Ekim'de Sivastopol'da gerçekleştirilen saldırılar nedeniyle tahıl girişiminin geçici olarak durdurulduğunu Birleşmiş Milletler ve Türkiye'deki makamlara ilettiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.